Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinden gelen çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. HanKer çiftinden beklenen görüntülerimiz gelmiş oldu. Muhteşem kareler her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinin çok güzel görüntülerini seve seve izleyebilirsiniz. Muhteşem kareleri, aşk dolu görüntüleri oldukça güzel. Sizler için daha güzel görüntülerle geleceğiz. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinin sırlarla dolu aşkı, oldukça muhteşem görüntüleri, setten gelen gerçek hayattan olan birliktelik görüntülerini sizler için getireceğiz.